Merhaba arkadaşlar. yüz yirmi birinci bölümle devam ediyoruz. Geçen bölüm biraz sorunlar yaşadım. Umarım bu bölümde yaşamam. O yüzden o bölüm sanıyorum biraz kısa oldu. O, onun telafi, eğer sorun yaşamazsam tabii telafi etmek için bölüm birazcık üç dört dakika uzatabilirim. Şimdi <clears throat> petrolle ilgili olarak biliyorsunuz, e, ivedi olarak petrol kaynağı bulmak zorundayız. Bunu halledeceğim çünkü petrol ilgili yapmam gereken şeyler var. Özellikle plastik mesela bunlardan birisi. Plastiği yapamadığım için, e, şey olmuyor. Nasıl diyeyim? İlerleme kaydedemeyeceğim ya da çok ağır ilerleyeceğiz az az geldiği için. O yüzden işi gücü bırakıp petrole, e, gitmem gerekiyor. Şimdi benim şu duvar olayımı bir görmem lazım. Çivili duvar yapmış mıyım diye baktım. Yapmamışa benziyorum. Böyle bakayım şuraya. Çivili duvar için ne gerekiyormuş? Ona bakalım. Evet. Çivili duvar için ne gerekiyormuş? Çivili çelik duvar. Hmm. Beton duvara çelik lafı harcamamız gerekiyor. Kim yapsın bakalım. Çelik bulursak daha da yapabiliyor olacağız. Yani çelik, çelik, e, lafayı verdik miydi aslında yapabiliyor oluyoruz. Onu, bunları da çelik duvara bir çevirtelim. Ee, nasıl yapalım? Şöyle yaparız. Fabrikamız var mı bizim ortalarda? Ha, bir tane fabrikamız var çok şükür. Buna da bu küçük yerden bir tanecik şey, yani tek olmayan yer orası. Elektrik şimdi. Evet, şimdi şu çelik duvar olayını e, halledelim. <clears throat> Şöyle bir tane fabrikamız olacak.
Bir minik kutu alalım. Oraya da çelik koyalım. Benim de çelik yoktur muhtemelen. Kıymetli bir şey çünkü. Şimdi işin yoksa git çelik al gel. Bu arada almadan ben şunu çeviri duvara çevireyim de. Şuraya da bir tane şey koyalım. Hı, güzel. Şu birikenleri de şuraya aktaralım. Güzel. Şimdi bütün iş çeliği bulmaya kaldı. Çelik tahsis edelim de belki az. Evet. Burada bayağı bir çelik var. Şuradan da biraz çelik alalım. Zaten onu daha fazla kutu alamaz. Şöyle. Tamam. Bu iş görür. Yalnız şeyi unuttuk tabii. Onun da buna büyük kutu koyalım. Evet. Bir fabrika daha yapabiliyor muyuz? Çeliğimiz yokmuş. Çelik çalalım bir tane. Evet. Şuradan bunun üretim hızını iki katına çıkarayım da. Şimdi bize biraz lazım olacak duvarlar. Yani gittik silah almaya geldik. Ne, ne neyle uğraşıyoruz diyeceksiniz ama çelik duvar önemli çünkü çok ciddi saldırıya uğrayabileceğimiz bir cephe orası. O yüzden işi sağlam almak istiyorum. Ha, duvarları hallediyor. Tamam. Evet. Ben de dedim o fabrikanın bitmesi niye o kadar uzun. O heh, aradığım diğer şey de şuradaydı. Şu silahları da alayım da. Tamam, çok güzel. O fabrikada geldi zaten. Aa, sığmıyor buraya. Tüh. Ama çok da sıkıntı yok aslında. Ama yok yok da değil, var aslında ya. Nasıl yapsak? Bu ne gerekiyormuş? Ha, beton ve muş. <clears throat> üç, bir, iki, üç. Yan yana koysak ama o zaman o nereden olacak? Hikaye. Neyse sen bir olarak kal bakalım o zaman. Şunu bir çıkaralım, onun yerine çelik duvar koyalım. üç yüz yetmiş sekiz tane duvar fena sayılmaz. Tamam. E, silahımız da var. Biz şimdi gidelim geriye. Geriye gidelim. Buraları bu arada mayınlayacağız. Buraya yol çekeceğiz. Hatta şu yolumuzu çeke çeke gitsek. Neyse, yok yok. Sırayı bozmayalım. Biz gidelim paşa paşa. Ee, şey yapalım. Bu silahları yerleştirelim. Birazcık da şey yaparız. Duvar güncellemesi yaparız. Biz gelin bakayım şöyle. Bakın duvar güven güncellemesini başlatmak için acele etmiyorum. Çünkü şimdi başlatmaya kalksam orada gidecekler, e, dışarıdan falan yapmaya kalkacaklar. Sıkıntı olacak. Neyse şimdi biz duvar güncellememizi yapalım. Şöyle, şöyle, şöyle ve de şöyle. Tamam. Ne kadar duvarımız var bilmiyorum ama bakın çelik çivili duvarlar yerleştirildi. Bu kale şu anda en güçlü haline ulaşmış oldu. Malzeme ne kadar yeterse. Ama en azından şu oldu. Şu anda buranın silah e, kısmını da hallettik. Yani buraya kolay kolay böcek giremez. O onu bir garanti altına aldık diyebilirim size. Tamam. Gelin bakayım. Sizin şu pompalarınızı çalıştırmayayım ama yerleştireyim. Aa, nasıl yapalım? Sen bir kere böyle ol. Sizler de şöyle olun. Siz garantisiniz. Siz de şöyle olun. Böyle ortada biriktirecekmiş gibi tasarlayayım. Bir pompa eksiğimiz var. Niye yapamadık? Bakırımız yokmuş. Be.
Neyse, sıkıntı yok. Seni de aa, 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 aa. Sen niye tabii elektriği bulduğun için çalışıyorsun. Sen çalışma abi. Dur dur dur. Biz seni alalım. Şuraya koyalım. Orada şimdi bana hava kirliliği oluşur. Başımı belaya sokacaksın çünkü. Bakayım bir kirlilik. Hemen neyse, olmamış Allah'tan. Tamam. Çok güzel. Şimdi bir tane pompa yerleştireceğiz. Onu da zaten şimdi yerleştirmek istemiyorum. Şurada bir fazla onu alalım. Size gerek yok. Şimdilik yok yani en azından. Şuraya bir lamba koymuş mu? O tasarımda varmış ama bakırımız olmadığı için yapamıyoruz. Tamam, neyse, sıkıntı yok. Şimdi biz buraya yolu getirelim. Ya da bir dakika, o da çelik gerektirecek. Seni bir yapalım şöyle. Bunlar ana depolar olsun. Şöyle. Şurada bunlara zarar vermiyor. Güzel. Bu çıkan çıkaracağımız petrol yani. Şuraya koyamam. Depolamak istiyorum. Ki elimizin altında her daim bir rezerv bulunmuş olsun. Şöyle büyütelim. Burada bir şey oluşmuş oldu. Bunun bağlantılarını yapalım. Oradan direkt giriş yaptı zaten. Bu da tamam. Şu da böyle. Bir de sen kalmış olmalısın. Seni de şöyle getirelim. En az büküm sağlayalım. Büküm çünkü sıvının hızını bildiğim kadarıyla azaltıyor. Bir de senden gelecek olan var. Sen dur bakalım. <clears throat> Buranın hemen hemen ana hazırlıkları bitmiş oldu. Şimdi Kalmamış değil mi? Kalmamış. Şunu biraz daha şey yapalım. Verelim. Şimdi nereden giriş yaparız? Şuralardan bir yerden yaparız diye düşünüyorum. Şurayı bir temizleyelim önce. Böyle dolduralım. Doldurma işi de halledersek sonrasında da şunu bir büyüteyim de. Tamam, bunu böyle şey yapalım. Mayınlayacağım için azıcık ya da hmm, bir saniye, bir dakika, bir dakika. Onları da <clears throat> şey altına alalım. Koruma altına almamız için böyle gelmemek lazım. Yani şöyle, şöyle, şöyle yapalım. Evet. Evet, böylece kısmı tamamlamış olduk. Şuradan devam edelim. Doldura doldura gideceğiz. Sonra da mayınlarını halledeceğiz.
Küçüldü mü? Yok, küçülmemiş. Küçüldü zannettim ama ben orada şey yapmışım. Şunu da bir şey yapalım. Şurayı temizleyelim. Doldurulacak yerler varsa dolduralım. Burada şöyle geldik. Bu arazinin böyle bozuk yerleri biraz sıkıntı yapıyor. Yani onları böyle yamamak lazım. Şöyle de bir şey yapabilir miyiz? Gel bakayım sen böyle. Hmm. Şöyle şuradan geçeceğimizi düşünürsek şu geçişi şurada halledelim. Aa, orada ne var? Hıh. Orada burnun dibinden geçiyoruz adamların. Ama ben de diyorum bana ne saldırıyor? Şuna bak. Terbiyesizlik bak. Gelmiş bana saldırıyor ya. Sen kimsin ya, bana geldin sen? Tek başına bir şeysin. Sen belasın ya. Bunu burada bırakırsak bu bu ürer çoğalır burası. Bunu yılanın başını böyle küçükken ezmek lazım. Bildiğin şöyle. Tövbe. Tamam. Uğraşmaya gerek kalmadı. Bunu yaptım çünkü bu belaydı yani. Şunları bir tamir ettirtelim ve toplayalım.
Bu çünkü bir böcek yuvasına dönüşecekti. Temizlemeseydik. Ve başımıza be- büyük bela olacaktı. Şimdi şuraları bir dolduralım. Şöyle geldiğimizi yol olarak varsayayım. Böyle. Şimdi burada dur, durduk mu? Durduk, evet. Şimdi şuradan itibaren burayı önce doldurmamız gerekecek. Şeyde de geldiğimiz yer burada da bu. Bu da buradan insin. Şöyle dolduralım. Da geri gel. Evet. Burada da buraya dolduralım. Biraz maliyetli oluyor ama daha güzel olacak. Bu şekilde. Uf. Ve şöyle, evet. Bakayım bir. Bakın yolu burada. Ha, şurada elektrik kopartmışız bir yerlerde. Onu da düzelteyim de şeyleri siliyoruz derken bir elektrik direği de gitmişe benziyor. Elektrik direklerini bayağı bir götürmüşüm ya. Tamam, düzelttik. Geldi mi elektriğimiz? Geldi, güzel. Çünkü elektrikler olmazsa, bir saldırı olsa nasıl takviye edeceğiz boş alanları, değil mi? Evet, buradan devam edeceğiz şimdi. Böyle orman keserek, doğaya zarar vererek ilerliyoruz. Ama yapacak da fazla bir şey yok yani. Şöyle, evet. Burada bir tane ağaç kalmış.
Ağacı kestik. Ama arada bir tane de şey götürdük. Ay pardon. Bir tane de elektrik direği götürdük. Hı. Tamam mı? Tamam. Güzel. Gayet güzel. Şöyle asfaltımızı çekmeye devam edelim. Şuraları temizleyeceğiz yine. Şuraları temizleyeceğiz. Buralara mayın çekeceğimiz için temiz kalsın. Şu haritada bir kirlilik durumuna bakayım da. Hmm. Tamam, çok şey değil. Sıkıntı yok yani. Ops. Şuraya doldurmamız gerekecek. Şöyle kesilecek yerler, kaldırılacak kayalar. Sen de git, sen de git. Evet, dediğim gibi bu bölümü bir dört beş dakika uzatacağım. Çünkü bir önceki bölümde e, istemediğim sebeplerden dolayı, yani benim bilgisayarımda bir sıkıntılı bir durum vardı. Bir ayar yapmam gerekiyormuş. Bu ayarı bulup keşfedene kadar oyunlar habire patlayıp durdular. Ben de oyunları suçluyorum. Bilgisayarıma yakıştıramıyorum. Böyle bir şey olamaz. Meğerse olay bendeymiş. Bu niye olmadı ya? Şurada var mı şey? Evet. Yolu şöyle kapatalım. Evet, şimdi teknik olarak yolumuz şey çekildi. Elektrik verildi. Yani burada oluşacak kirlilikten yana çekeceğimiz tek bir sorun var. O da e, böceklerin yola saldırması. Onu da işte mayın çekerek halledeceğiz kısmetse.
Şimdi mayınımız vardı zaten. Evet var. Bir mayınlı blueprintimiz var mı ona bakayım. Şöyle. Bu neymiş? Yok değil. Bu neymiş ya? Bunu silelim bu. Bir işe yarayacak bir şey değil. Bunları bir yer kaplıyorlar sadece. Dörde bakalım. Silelim de dörtte var. Hangisi uzun bunların acaba? Bu mu? Bu mu? Şurada yamanacak yer var yalnız. O kesin de. Bu şu kadar geliyor. Bu daha az geliyor. Evet. Tam biz bunu. Tamam, şimdi gidelim. Şuraya kadar bir çekerek gelelim. yirmi beş dakika olarak belirledim bölümü. Umarım bir sıkıntı yaşamam. Hop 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 dur bakayım. Şuraya yamayacak yerler var. Ve de alınacak şeyler var. Buradan başlayarak mayınları çekelim. Şuradan da elle şey yapayım şuradan. Şimdi böceğin birinin gelip oradan dalacağı tutar. Ne olur ne olmaz. Alta çekmeyeceğim. Çünkü altta şey yani, yani yeteri kadar büyük, büyük bir mesafede böcek kolonisi yok. Ha, ama ne olur aşağıda epey aşağıda iki tane koloni var. Hava kirliliği oraya ulaşır. Onlar da aramaya gelip arkadan vurabilirler. Onu da o zaman düşünürüz artık. Çünkü bu bölgeler yavaş yavaş benim topraklarım içine zaten girmek zorundalar. Bir de öyle bir durum var yani. Evet, bu bölüm bayağı bir şeyi durdurduk. Bilimsel araştırma ile ilgili olan üretimleri durdurmak zorunda kaldım. Ama orada güzel petrol yatağı buldum ve başka şeyler var, kaynaklar var. Onlara giden e, güzel bir yol yapıyorum yani. Tabi bu yolu artık bir sonraki bölümde bitireceğiz. Şunu koysunlar yerlere ve burada tamamlayalım. Evet, başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.